Yıllardır huzur içinde yaşıyoruz. Ama bir şey yaklaşıyor. Hissedebiliyorum. Önümüzde karanlık güçler var. Geri çekilin!
Bu canavarları bulun. Her neyseler.
Gezegenimiz ölüyor. Geride dönecek hiçbir şey yok. Türümüzün kurtulması için burayı yuva yapmalıyız. Ne pahasına olursa olsun.
Ne pahasına olursa olsun.
Eğer birleşmezsek dünyamız yok olacak.
Böyle olmak zorunda değil. Biri var, bize yardım edebilir.
Orklar için tek yol savaştır. Hayır, insanların yardımıyla farklı olabilir.
Neden buradasın?
Halkımı kurtarmak için.
2016'da
Ona güvenebilir miyiz?
Onlar canavar. Hepsi yok edilmeli.
Bundan emin misin?
düşmanlar birleşecek,
Krallığı koruyacağız. Senle ben.
dünyalar çarpışacak.
İnsanlarla saf tuttun. Hem de kendi türüne karşı.
Bu bir intihar.
Başka şansımız yok. Bütün gücümüzle saldırmalıyız.
Her ne planlıyorsan şimdi yap!
Warcraft, iki dünyanın ilk karşılaşması. Yakında sinemalarda.